Değerli dostlar, 3 aylar programımız bütün hızıyla devam ediyor. 26 Ocak Regaib Kandili günü 1000 kolimizi yola çıkardık. Şimdi ise 17 Şubat Miraç Kandili münasebetiyle 1000 koliyi yola çıkaracağız. Gördüğünüz gibi Ravza Yayınlarından gelen dört halife Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, dört halifemizi 400 ayrı cezaevine 17 Şubat Miraç Kandili münasebetiyle 1000 koli arasında yola çıkaracağız. Elbette tabii mektup yazanların zaruri ihtiyaçları farklı talepleriyle birlikte. Desteklerinizi bekliyoruz. Biz çalışmamızı sürdürüyoruz. Biz işimize bakıyoruz. Ve bu güzel aylarda güzel işlere, hatta güzel işler yapanlara yardım ederek vesile olalım istiyorum. Ve sizleri bekliyoruz. 17 Şubat Miraç Kandili münasebetiyle 1000 koliyi gene dernek merkezimizden yola çıkaracağız. Beylikdüzü'nden Türkiye'ye selam olsun gönül insanlarına.